A, B ve x birer pozitif tam sayıdır. A eşittir x bölü 72, B eşittir x bölü 45 olduğuna göre A artı B toplamının alabileceği en küçük değer kaçtır? A ve B sayıları x'e bağlı. Burada her ikisinde de ortak x'imiz var. X sayısı her neyse hem 72'yi hem de 45'i tam olarak bölmeli ki A ve B'ye ulaşabilelim. A ve B'nin en küçük değerini alabilmesi için de x sayısının mümkün olduğunca küçük olması lazım. Peki hem 72'nin katı hem de 45'in katı olacak şekilde her ikisinin en küçük ortak katıdır x değeri diyebiliriz. Yani x ekok 72 45 diye bir mantık yürütebiliriz burada. Şimdi ekoku bulmada istediğimiz yöntemi ister çizgi metodu, ister asal çarpanlar, istersek en pratik bu geliyor bana arkadaşlar. Siz hangisini isterseniz o yöntemle gidebilirsiniz. Oranlıyoruz. 9'da sadeleştirirsek 8'e 5 gelecek. Buradan çapraz çarpım bize ekoku verecek. Yani 72 çarpı 5'e eşittir veya 45 çarpı 8'e eşittir. Yani 360'tır ekokumuz, x değerimiz. Şimdi burada x 360 ise A sayısı 360 bölü 72'den 5'i, B sayısı da en küçük 360 bölü 45'ten 8 değerini alır. A artı B'nin alabileceği en küçük değer de 8 artı 5'ten 13 olarak bulunmuş olur arkadaşlar.